Herkese selamlar. Fintables Haftalık Sohbetlere hoş geldiniz. Ali Cenk Gözen, yeni bir hafta düşen borsa.
Ne haber abi?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim.
Konular belli. İran-İsrail'i konuşacağız. Daha sonra konut verileri, biraz borsa, bir de biliyorsun faiz kararı bu haftanın en önemli konusuydu. İstersen ilk İran-İsrail arasındaki çatışmalardan bahsedelim. En son Trump dedi ki İran'a saldırı konusunda 2 hafta içinde karar vereceğim ama sürekli değişen bir gündem, açıklamalar değişiyor. Karşılıklı işte İran'ın saldırısı oluyor, İsrail'in cevapları oluyor ki İsrail'le başlamıştı. Henüz yatışan bir ortam yok. Geçen hafta da konuşmuştuk. Bazı beklentiler bir an önce bitmesi, bazıları da işte devam eder gibiydi ama herhalde Trump'ın açıklamalarına göre şekillenecek. Şu an için 2 haftalık bir süre var önümüzde.
Kesinlikle İran beklediklerinden daha çetin ceviz çıktı bence. Özellikle Genelkurmay Başkanı, Devrim Muhafızları Komutanı gibi büyük, yani çok önemli askeri isimlerin öldürülmesinden sonra bir felç bekleniyordu İran savunmasında. Fakat bence iyi silkindiler oradan ve ciddi kritik yerleri de misillemelerde bulundular İsrail'in. İşte Tel Aviv borsası vuruldu. Yine bir hastane altında sanırım bir askeri bir kamp varmış. Oraları, yani kritik yerleri de vurdular ve beklediklerinden daha sert bir misilleme geldi o taraftan. İlginç, İran'ın sertleşmesinin ardından bu sefer biraz Trump yumuşadı. 2 hafta bu konuyu düşüneceğim, müzakere kapısını tam olarak kapatmak istemiyorum dedi. Yani bu aslında bir müzakere ihtimalinin de olduğunu bize gösteriyor. Bu açıklamadan sonra piyasalar bir miktar rahatladı. Özellikle petrol tarafında geri çekilme var ama ilk, yani bu savaş başlamadan önceki petrol fiyatına yine uzağız. Yine bir %10 civarı yukarıdayız oradan. Bu 2 hafta boyunca açıklamalar etkili olmaya devam edecek ama en azından bir müzakere kapısının açık olması, ABD'nin çok hızlı bir aksiyon almaması bu anlamda olumlu. ABD halkı, kamuoyu da çok destekleyici değil savaşa. Ben paylaşmıştım, belki görmüşsündür. Yetişkin ABD'lilerin %60'ı savaşa karşı. Çok fazla halk desteği bulamıyorlar ki genelde ABD halkında İran çok böyle en sevilmeyen ülke konumundadır. Yani İran olmasına rağmen bu desteği bulamaması da hani olayı daha da karmaşık bir hale getiriyor. Genel olarak kamuoyunu rahatsız çünkü ABD hiçbir zaman son 20 yıldır Orta Doğu'da söylediği hiçbir şey yapamadı. Gerek Irak'ta, gerek Libya'da, gerek Afganistan'da. O yüzden ikna etmek kolay değil ABD'de halkı. Göreceğiz ama en azından bir miktar da olsa bir rahatlama olduğunu söylemek lazım.
Petrol tarafına değindin bu çatışmaların etkisine. Altın tarafına sanki beklenen o yükseliş olmadı gibi.
Evet, o tarafta çünkü beklentiler çok hızlı fiyatlandı bence. Belki görmüşsündür, Citibank bu hafta bir rapor yayınladı. Onlar mesela eğer bu jeopolitik gerginlikler azalırsa altın fiyatında bir düşüş bekliyorlar.
O da ilginç. Herhalde yani yavaş yavaş birazcık insanlar o tarafta iştahını kaybediyor gibi duruyor. Çünkü çok hızlı bir fiyatlama oldu. Savaş bile şu anda altını desteklemekten oldukça uzak.
Buradan konut verilerine geçelim. Sonra böyle sonunda altın ve mevduatla da birleştiririz.
Ayşe teyzelerin zamanlaması.
Aynen öyle. Artmaya devam eden bir konut satışları var.
<laughs>
Mayıs ayında da %18'lik artışla 130 bin civarına ulaştı. Baz etkisi var. İşte hep konuşuyoruz zaten faiz ilişkilendiriliyor ama ilişkilendirilmemesi gerekiyor. Yine Merkez Bankası merkezin güncesinde bir yazı paylaşmıştı geçtiğimiz aylarda. Bazı bölgelerdeki o mevduat ve altından dolayı işte konut artışının. Faizi bir kenarda bırakırsak ki bize etkisi olmadığını gördük. Gerçekten ciddi artışları görüyoruz burada konut tarafında.
2013'ten beri bu veriyi görüyoruz biz TÜİK'in sitesinde. Gördüğüm kadarıyla en iyi Mayıs verisi bu. Yaklaşık 12 yıllık veri bu ve en iyi Mayıs ve en iyi ilk 5 ay verisi kümülatif olarak baktığımızda.
Faizler 50 iken 45 iken.
Evet, yani her ay aynı şeyleri konuşuyoruz.
<laughs>
Bu tarafta yine canlı bir konut piyasası var. Bu arada konut fiyat endeksi de geldi. Merkez Bankası'nın yayınladığı.
Evet.
O tarafta da enflasyon düşük geldiği için Mayıs'ta reelde bir artış gözüküyor.
Uzun zaman sonra böyle oldu.
Uzun zaman sonra ve yıllık reel daralma da iyice artık azaldı. Yani %3'lere falan geldi. Yakında reel değerlenmeyi de konuşabiliriz. Bu tarafta değişen bir hikaye yok. Dediğin gibi yani altın ve mevduat kazançları burada konuta yansıyor gibi duruyor. Yine tabii deprem bölgesi destekleyici o tarafı devam ediyor. Bir miktar belki önümüzdeki dönemde, yani şu an için bunu tespit etmek kolay değil ama belki hem doların değerlenmesi hem İranlı işte vatandaşların belki ilgisi olabilir konut tarafına. Bir yabancı ilgisi görebiliriz. Çünkü özellikle Van'da sınır kapılarında bir İranlı girişleri var gibi gözlemliyorum. Sanki bu savaştan kaçanlar Türkiye'ye gelebilir gibi. Yabancılar da destekleyebilir. Ama hem reelde değerlenmenin olduğu hem de satışların iyi gittiği bir yaz ayı bence bizi bekliyor.
Yapı Kredi Yatırım bir araştırma notu yayınladı. Hemen verilerden sonra. Onlar 4 tane şirketi ön plana çıkarıyor. Emlak Konut Gayrimenkul, Torunlar Gayrimenkul, Rönesans Gayrimenkul ve Özak Gayrimenkul. Burada yorumları da şöyle: ileriye dönük olarak konut satışlarındaki güçlü trendin işte öncelikle yılın ikinci yarısında beklenen faiz indirimleriyle beraber potansiyel ipotekli satışlar ve faiz indirim döngüsüne kadar altın ve mevduatın yatırımlarından konuta geçiş. Yani orada işte altında artık hani oldu mu, yeter mi dediğimiz yerler, mevduatın düşeceği yerler bu sefer de aslında oradan çıkan para da bir daha konuta girecek. Elinde stoğu bulunan, işte net nakitte olan, kira geliri elde eden bazı şirketler ön plana çıkarmış diyebiliriz.
Bu arada ipotekli satışlara da bir parantez açalım. Şimdi geçen seneki baz çok düşük olduğu için yıldan yıla çok sert artışlar var.
Evet, sen onu yazmışsın.
Mesela %96 gözüküyor Mayıs ayında ipotekli satışların artışı. Ama hala toplamın içindeki kapladıkları yer çok büyük değil. Onu söylemek lazım. Biz burada iki tane böyle veriyi bozan yıl var. Biri 2013, biri 2020. Buralarda ipotekli satışların oranı %40'ın üstünde. Buralarda anormal ama %20'lerin altı da anormal. Bunun ortalaması %25 ile 30 arasında. Hala oraya uzağız. %15-16'lar seviyesinde şu anda ipotekli satışların toplamdaki yeri. Faiz indikçe O tarafın katkısı da başlayacaktır bence.
Faiz indikçe dedin, inmeyen bir faiz var. <laughs> Buradan da oraya bağlayalım. <laughs> Beklentiler faizin inmemesi ama işte o koridorun inmesiydi. Hepsi sabit bırakıldı. Yorum kısmına birazdan gireriz ama ya dediğim gibi pas geçirmesi bekleniyordu zaten ama o koridorda bir gevşeme bekleniyordu. Metin de şahin oldu. Temmuz'da faiz inecek mi? Büyük ihtimalle inecek bekleniyor ama sanki böyle piyasanın beklediği o güzel güvercin metin olmadı diyebiliriz.
Evet, yani asimetrik koridorun en azından simetrik bir yere gelmesini bekliyorduk. Yani 44,5 altta, 49 yukarıda, en azından bir 47,5 ve 44,5, yani aradaki o 300 baz puanlık koridorun yeterli olacağını düşünüyorduk. O da önümüzdeki ay için bize en büyük sinyal olacaktı. O gecelik borçlanmanın 47,5'a çekilmesi ama yapmadılar. Muhtemelen burada o alanın esnekliğini kullanmak istiyor Merkez Bankası. Neden? Çünkü öngöremedikleri bir Brent petrol hikayesi var. Burada da konuşmuştuk. Hatırlıyorsan 22 Mayıs'taki enflasyon raporunda Brent petrol beklentisini 65 dolara çekmişti Merkez Bankası. Şu anda 70'lerin üstündeyiz. 75'lere yakın bir yerdeyiz. Ortalama bu arada tabii yıllık ortalamaları veriyorlar.
Aynen.
Beklentilerin bir miktar üstünde seyrediyor gibi duruyor. O yüzden bu ayı bu jeopolitik gelişmeleri izleyerek bence geçirmeyi tercih ettiler. Ki bunu da metine yazmışlar. Jeopolitik risklerin.
Riskler ve petrol fiyatları dikkatli izleniyor yazmışlar.
Evet, onu yazmışlar. İki tane zaten majör değişiklik var. Bir tanesi bu. Diğeri de bize Temmuz ayı için en fazla indirim sinyalini veren cümle. Bir önceki metinde enflasyonun bozulma olursa sıkılaştırırız cümlesi var. Burada gerekirse tüm araçları kullanırız diyor. Yani aslında sadece faizli bir silah olarak değil de işte diğer makro ihtiyati tedbirleri de alabilir şeklinde. Bu bir miktar güvercin olan kısım bence ve Temmuz için en fazla bize indirim sinyali veren cümle burası. Onun haricinde dediğim gibi bence ton şahin, ben de sana katılıyorum. Ama Temmuz'da artık indirim başlayacak gibi duruyor. Çünkü Temmuz'dan sonraki toplantı Eylül'de. Biliyorsun Ağustos'ta toplantı yok.
24 Temmuz'u değil mi?
Evet, 24 Temmuz'du. Burada işte 3 Temmuz'da enflasyon verisini öğreneceğiz ki sanki kurum beklentileri bize böyle 1.50-1.60 aralığında bir enflasyon gelecekmiş gibi duruyor. Tabii şu an için erken ama yine Mayıs'a yakın, Mayıs civarında bir enflasyon göreceğiz. Biliyorsun geçen senenin Haziran enflasyonu çok düşüktü. O yüzden yıllıkta çok bir geri çekilme görmeyeceğiz. Ama yine de ana eğilimin çok güç kaybettiği ve 2 ay üst üste uzun yıllar sonra ilk defa %2'nin altında enflasyon göreceğiz ki bu zaten o ekonomik yavaşlamaya dair en büyük bence görüntüyü ortaya koyuyor.
Global tarafta da sen bültene yazmıştın. 3 tane kurumdan gelmişti. JP Morgan, Citibank ve Deutsche galiba.
Hı hı hı.
Hepsi 250'şer baz puan indirim bekliyor. Yıl sonunda politika faizini %35-36 civarında bekliyorlar. Enflasyonda %30'un altında. Aslında 29-30 bandına gelecek gibi enflasyon. Beklentiler de bu yönde. Ama işte global tarafı iyiyken aslında bundan 2 sene önce biz orayı farklı politikalarla yönettiğimiz için şu an gerçekten globalde tansiyon yüksekken içeride bir şeyleri düzeltmeye çalışıyoruz.
Evet.
Umarım başarılı olurlar. Artık zaten başarılı olmaktan başka çare yok. Enflasyon tarafı konuşuyoruz. Zaten artık düşecek. Burada şuna da ben hep yorumları okuyorum. Sen de okuyorsun. Konuşuyoruz da.
Enflasyonun düşecek demesi fiyatların artış hızının yavaşlaması aslında. Yani geçen sene 100 liraya aldığınız bir şey bu sene 90 lira olmayacak zaten. Yani çok basit ama birkaç tane yorum vardı öyle. Artış hızı, bunu görüyoruz da aslında zaten. Yani satış verilerinden görüyoruz. Beyaz eşyada görüyoruz. Otomotivde görüyoruz. Otomotivde karlılıkta görüyoruz. Çünkü satış adeti artıyor. Ama ben geçen ay bayileri gezdim. Yani bazı markalarda %15, %20'lik artış var nominal. Gidip bakabilirler herkes. Konuşabilirler bayilerle. Araç fiyatları böyle. Yani belli başlı sitelerde belli fiyatlardan koyulması onun fiyatının gerçek fiyatının olduğunu göstermiyor. Evlerde de bu var. Yani ben bu masaya şu an 1 milyon TL diye ilan açabilirim ama kaçtan satıldığı önemli. Endekslere baktığımızda gerçekten burada bir gerileme, yavaşlama var. Yani gerilemeden ziyade fiyatların artışında. Akbank Ekonomik Araştırmalar Baş Ekonomist Çağrı Bey de LinkedIn hesabında paylaşıyor sürekli bu enflasyon verilerinden, faiz verilerinden sonra. O da şahin ama temkinli yorumunu yapmış. İyileşme sinyali veriyor enflasyon verileri ama henüz yeterli değil. Yine aynı jeopolitik risklere dikkatle izleniyor. Temmuz'dan itibaren kademeli faiz indirimi için pencere açılıyor ve faiz indirimi için taahhüt yok ama temkinli bekleyiş devam notu düşmüş. Burada dediğin gibi artık çok bir problem çıkmazsa Temmuz'da başlayacağız. Herhalde Haziran enflasyon verisi, 24 Temmuz faiz kararı. Geçen hafta da aynı şeyi söylemiştik. Ben umutluyum bazı sektörlerden.
Ben de umutluyum ama yani şunu söylemek lazım. Şimdi çok yüksek bir reel faiz var şu anda.
Evet.
Yani %46'nın aylık karşılığı %3.80'in üstünde bir faize karşılık geliyor. İşte enflasyonun düşüş patikasında olduğunu gözetirsek aslında çok ciddi bir reel kazançtan bahsediyoruz. Şimdi burada 49'u 47,5'a indirmek, o faiz koridorunu bir miktar daraltmak çok riskli gelmiyordu bana. Çünkü zaten biz zaman geçtikçe buradaki etkinin daha da sertleştiğini göreceğiz. Yani bu faizin daha da fiyatları aşağı indirdiğini göreceğiz. O yüzden bu bir Temmuz için bir rahatlama sinyali olabilirdi bence ve bence reel sektörün buna ihtiyacı vardı. Ben o açıdan biraz fazla şahin buldum. Çok kontrolcü buldum. Şimdi rezervlere bakıyoruz. İşte en büyük tabii nasıl diyeyim şer rezervlerden geliyor. İşte rezervler istedikleri yerde değil, o yüzden bunu yapıyorlar. Ama evet.
Ki onu kabul etmiyorlar bu arada. Rezerv için yaptıklarını da kabul etmiyorlar yani açıklama.
Evet ama tamam, velev ki bu doğru. Peki bu yani bunun optimum yeri neresi? Ya biz bunu neresi almalıyız? Yani 65 milyar 70 milyarken net rezervler orası mıydı? İşte bugün 35 milyara geldik. İşte swap'la birlikte bakarsan 55 civarında. Yani tam olarak bunun optimumun neresi? Bunu öngörmek kolay değil. Yani bu rezerv yeterli de olabilir ama işte 65-70 milyar yetersiz de olabiliyormuş demek ki biz çok ciddi bir türbülanstan geçtik. O yüzden hani buradaki iletişim biraz bence tatmin etmiyor piyasayı. Onu da söylemekte fayda var. Çünkü çok cazip bir faiz var ve bunu kırmadan ne reel sektörün ne de piyasaların tam anlamıyla ferahlaması mümkün değil. Çok şahin geliyor hala bu kadar sert olmaları. Umarım Temmuz'la birlikte artık daha kontrol ettiklerinin farkına varırlar ve biraz daha artık burada muslukları bir miktar gevşetirler. Çünkü buna çok ihtiyacı var. Yani hem finansal piyasaların hem de reel sektörün. Reel sektör zaten yani bizim çalışmamıza bakmışsındır. Korkunç yani her taraf Çoğu sektörde ciddi baskılar devam ediyor diyeyim ben de.
Sonda havacılık bülteninizi bitirelim istersen. Çok güzel bir bülten paylaştınız. Hem senin hem de ekibin eline sağlık. Orada belli başlı konular var. İşte Brent'in bu kadar yükselmesi beklenmiyordu kimse tarafından. Son işte çatışmayla beraber Brent tarafı yükseldi. Veri tarafında turizm sektörü hep böyle sezona başlarken kötü başlıyor deniyor, iyi gidiyor ama bizim şu an Türkiye ülke içinde turizm sektöründe gerçekten bir kriz çıktı diyebiliriz. Sosyal medyada görülüyor, takip ediliyor. Verilere baktığımızda verilerde çok bir problem yok gibi gözüküyor ama genel global konjektüre baktığımızda aslında havacılıkta o istenen ivme yakalanmadı gibi.
Hı hı.
Bir de işte üstüne İsrail-İran savaşında orada mahsur kalan uçaklar, hava sahasının daralması, işte %10, %15'lik iş payının riske girmesi havacılık üzerinde bir baskı yarattı diyebiliriz. Borsa tarafında da fiyatlamalar kötü.
Yani hem tarifeler bir başlangıçta kafa karışıklığı yaratmıştı. Özellikle Avrupalı turist için. Avrupalı turist birazcık kolay nem kapan bir turist biliyorsun. Konjonktürel bir belirsizlik olduğu zaman bir beklemeyi tercih eden bir ekip ve bu turist de bizi çok ilgilendiriyor. Çünkü bizim en çok etkilendiğimiz pazar Avrupa pazarı. Bir miktar o tarafla başladı aslında belirsizlik. Daha sonrasında dediğin gibi bu savaş gündeme geldi. Bütün bunlar işte hem maliyetler tarafında jet yakıtın artması hem de bu belirsizlik ortamı bir miktar acaba beklediğimiz kadar iyi geçmeyecek mi sorusunu gündeme getiriyor. Ama ben yine de olumsuz değilim. Özellikle Haziran verilerini merak ediyorum. Haziran verisi çok önemli çünkü. İlk sinyali verecek bize yaza dair.
Evet.
Bir de eskisi gibi değil biliyorsun. Pandemi öncesinde çok daha önceden plan yapma alışkanlığı vardı.
Aynen.
Bu senin benim için de geçerliydi bu arada.
Evet.
Ama herkes içinde böyle dünyadaki artık 15 gün kala bir ay kala herkes rezervasyonu yapıyor. Çünkü ne olacağını, yani dünya o kadar kaotik bir hale geldi ki 15 gün sonra ne olacağını bilmiyorsun.
Önümüzü göremiyoruz.
O yüzden bugünden yaz zayıf geçer mi acaba'yı tespit etmek bence kolay değil. Bülten sağ olsun çok güzel oldu bence de. Hem jet yakıt tarafına girdik, hem verilere girdik, hem çok fazla Hindistan-Türkiye arasında bu negatif haber akışı vardı. Hepsine yer verdik. Umarım beğenirler. Havacılığı izlemeye devam edeceğiz çünkü bakmayı sevdiğimiz bir sektör.
Jet yakıt tarafında şöyle bir problem var. Şimdi Brent düştüğünde biz ne diyorduk? Bu düşüyor ama çok fazla şirketlere yaramıyor. Çünkü bunu hedge'liyorlar %50'sini. Dolayısıyla işte atıyorum 60'a düştüğünde 70'ten hedge'lediyse orada aslında o karı yazmıyor. Şimdi aynısı tam tersi için de geçerli. Şimdi 75 oldu hemen zarar olacak. Hayır, yine hedge'liyor yani. Hani onun bir ortalaması var. O yüzden düştüğünde ne bu kadar kar yazar. Çünkü hedge'liyor. Negatif aslında. Arttığında da hedge'lediği için aslında buradan korunuyor. Dolayısıyla bu jet yakıtın da ben biraz gündeme gereğinden fazla geldiğini düşünüyorum.
Bu ara yani abartmadan yükselirse bizimkiler için daha iyi.
Evet.
Çünkü bizde yüksek hedge oranları var.
Aynen öyle. Aynen.
Hem Pegasus'ta hem Türk Hava Yolları'nda.
Aynen.
Ama mesela Körfez ülkelerinde hedge oranları çok düşük. Hatta yok gibi bir şey. Şimdi çok yükselirse bu sefer onlar zorlanacaklar. Bizimkilerin hedge olduğu için daha rahat edecekler. Çok düşmesi iyi değil. Bizim hedge'imiz var. Onlar rahat rahat fiyat indirip Fiyat kırabilecekler. O rekabetten pay alabilecekler.
Aynen öyle.
O yüzden bence çok fazla hani eğer ki Hürmüz kapanmadığı sürece çok büyük bir şok beklemiyoruz. Onunla da ilgili bir çalışma yaptık. Ama böyle olması bizimkilerin daha çok işine geliyor bence de.
Ağzına sağlık. Bu haftalık bu kadar diyelim.
Senin de hocam.
Önümüzdeki hafta görüşeceğiz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi hafta sonları.
İyi hafta sonları.